Merhaba, ben Tuvba. Kasetinize hoşgeldiniz. Bu videoda thirteen Reasons Why dizisinin birinci sezonunu inceleyeceğiz. Dizi iyidir, kötüdür, eleştirilecek yanları vardır, tartışılır ama kesinlikle bir başarıya ulaştı. Bunu söyleyebiliriz. Çok konuşuldu, çok ses getirdi. İntihar gibi bir konuya parmak basması yüzünden çok da tepki gördü. Ve teenagerları konu aldığı için, liseli gençleri konu aldığı için ergen dizisi damgası yemesi çok geç olmadı. Ya ergen dizisi diyenler hiç gençlik dizisi izlememişlerdir ya da izledikleri her gençlik dizisini ergen dizisi diye yaftalamayı seviyorlardır demektir bence. thirteen Reasons Why ergen dizisi olmak için fazla vurucu, fazla gerçek ve fazla tokat gibi. Dizi izlememiş olanlar için eğer varsa aranızda kısaca toparlamak gerekirse Hannah Baker isimli genç kız intihar ediyor ve intiharından önce on üç tane kaset kaydediyor. Her kasetin konusu farklı bir kişi ve Hannah diyor ki beni bu noktaya getiren, beni intihara sürükleyen insanlar sizlersiniz. Bu bu olaylar, bunları dinleyeceksiniz. Başarılı bir gençlik dizisi olduğunu düşünüyorum. Dizi hakkında çok karmaşık fikirlerim var aslında. Yani konuşurken bazen kendimle çelişebilirim. Eğer diziyi izlemeyen varsa bu noktadan sonra videoyu terk etmelerini rica edeceğim. Çünkü çok derinlere <laughs> ineceğiz. Dizinin eleştirildiği pek çok nokta var. Ben bu noktalar hakkındaki fikirlerimi söylemek istiyorum. Öncelikle Hannah'nın karakterinin çok şımarık, bencil ve olayları dramatize eden yönleri olduğunu söylüyorlar. Ben buna aslında katılıyorum ama bir güruh da diyor ki intihar edecek ne vardı? Hannah intihar etmeseydi ve daha güçlü olsaydı, her bölümde ona zorbalık yapan ya da işte bir şekilde ona zararı olan insanlara dava açsaydı, okula dava açsaydı ve bu davaları kazansaydı daha ümit verici bir dizi olurdu ve aslında diziyi izleyen küçük yaştaki izleyicileri yanlış yönlendirmemiş olurdu. Çünkü bunun bir intihar güzellemesi olduğunu söyleyenler bile var. Ben buna katılmıyorum. Olayların tüm gerçekliğiyle, tüm çıplaklığıyla dan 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 suratımıza vurulmasını daha etkili buluyorum. Şeydense hani bu yanlış çocuklar, bunu yapmıyoruz gibi bir anlatımdansa bu şekilde göstermeleri bence daha etkili. Yani bu tartışılır tabii ki. Hannah'nın olaylardan çok fazla etkilenmesi ve aslında bu kadar etkilenecek bir şey olmaması olayına dönersek eğer, Hannah bir ergen. Hepimiz ergenlik çağını geçirdik. Belki bazılarınız hala o çağda ya da daha girmedi. O dönemde neler oluyor vücudumuzda, neler bitiyor bilmiyorum ama kesinlikle kontrol bizde değil. Ayrıca o dönemlerde normal bir insanın etkileneceğinden on yüz kat daha fazla etkileniyorsunuz. Çünkü dediğim gibi hormonlar tarafından yönetiliyorsunuz. Birinin ettiği bir hakaret, birinin ettiği bir ters söz daha fazla sizi yaralıyor.
Ya da sizin tepkileriniz normalde vereceğiniz, yetişkinken vereceğiniz tepkilere göre daha canlı, daha e, pervasız, daha çabuk ve daha yoğun oluyor. Yani Hannah aşağılanmış hissettiğinde ya da yalnız, sevilmediğini hissettiğinde bunu yetişkin bir insana göre on kat daha yoğun yaşıyor. Bunu siz de biliyorsunuz çünkü siz de yaşadınız. Ama yanlış anlaşılmak katiyen istemem. Hiçbir şekilde bir şeylerin buna değeceğini düşünmüyorum. Hannah'nın yardım çığlığına ihtiyacı vardı ve onu aslında kendi kendine yapmaya çalıştı ama yeterli değildi. Çünkü hepimiz kendi hayatlarımızı yaşarken başka insanlara gereken özeni gösteremiyoruz. Çünkü biz kendi dizimizin, kendi filmimizin başrolüyüz ve yan roller hikayeye çok etkisi olmuyor. Ta ki onların başına bir şey geldiği zaman ve biz olaydaki payımızın farkına varıp pişmanlık yaşayana kadar. Yani birine söyleyeceğiniz ufacık bir iltifat, ne bileyim küçücük bir derdini dinlemek, bir omuz olmak ya da yani sadece kibar davranmak. Belki o sondaki patlamayı engelleyebilecek ve ne size ne de ona onları yaşatacak. Ama Hannah'nın bencil, şımarık ve dramatik bir insan olduğunu kabul ediyorum. Hannah'ya bu kadar çok kızmamızın, eleştirmemizin, yaptıklarını yanlış bulmamızın sebebi de karakterle bağ kurmamızı engellemek ve en sonunda yaptığı şeye, en sonunda verdiği karara empati duymamızı engellemek. Eğer Hannah'yı böyle hepimizin seveceği ya da işte çoğumuza benzeyen bir karakter olarak yaratsalardı, herkes "Aa ne kadar da bana benziyor, ben olsam ben de bunu yapardım" deseydi onun intiharını da yanlış bulmayabilirdik. Hannah'ya kızdığım diğer bir nokta ise Bryce'ın evine gidip o jacuzziye girmesi. Ama tüm o noktaya kadar olan biten olaylar yüzünden Hannah'nın psikolojisinin çok bozuk olduğu ve mental olarak sorunlar yaşadığı çok açıktı. Yani kızın bakışları bile değişmişti. O yüzden normal, sağlıklı düşünen bir insan olarak bunu çok rahat söyleyebiliyorum ama o an onun aklından neler geçiyordu ya da neden oraya yöneldi, neden bunları yaptı anlamlandıramayız sanırım. En çok sinirlendiğimiz noktalardan birisi de bence şu ki Jessica'nın tecavüzü gerçekleşirken o odada durması ve hiçbir şey yapmaması. Ya belki kilitlendi, çok korktu, bir şey yapamadı, dondu kaldı. Ama yani bu benim yapabileceğim bir şey değildi kesinlikle ve çok kızdım Hannah'ya. Yani kocaman bir partidesin, bir çığlık atsan herkes üşüşür zaten başına. Neden bu kadar korktun da orada sindin kaldın bilmiyorum, anlam veremiyorum. Normal yaşantısındaki ilişkilerine değinmiyorum bile. Hannah'nın çoğu söylediği şeyi ben söylemezdim, ben yapmazdım, anlam veremedim, kızdım, niye şimdi böyle davrandı ki dedim. Ve bence amaçları da buydu zaten. Ama genel olarak bakarsak Hannah'ya en çok sinirlendiğim şey kaset olayı. İntihara karar vermek bir şey, Geride bıraktığın insanlardan intikam almak için kendi intiharını kullanmak bambaşka bir şey. Özellikle Clay'e bunları yaşatması çok korkunç. Çünkü Clay tanıdığımız kadarıyla gerçekten nazik, kendi içine kapanık, hemen hemen her lisede aslında bulunabilecek bir tip. Ve eminim Hannah Clay'i bizden daha iyi tanıyordu. Ona bunları yaşatması, on bir kaset boyunca bekletmesi ve aslında kasette Clay'in hiçbir suçunun olmaması gerçekten çok korkunç. Hannah'nın Clay'in kasetinde bahsettiği olay, Clay'i kovması ama aslında gitmeni istemiyorum demesi aslında Hannah'nın yardım çığlığıydı. Yani ben biraz Hannah'yı çözmüştüm o bölüme kadar ve orada onu kovarken, git derken aslında gitme demek istediğini biliyordum. Aslında bunun çok küçük çapta olanlarını hepimiz yapıyoruzdur belki. Başka bir şey kastederken başka bir şey söylemek. Ama çocuğu öyle bir kovdu ki yani gitmesi gerekiyordu. Ayrıca sen bu kasetleri doldurduktan sonra seni, senin söylediğine göre intihara sürükleyen bu on üç kişiyle closure'ını yaptıktan sonra anne babana bir not, bir şey bırakmayı hiç düşünmedin mi? Yani en korkuncu bu sanırım. Sen düşmanlarına bir sebep, bir şey sunuyorsun ama anne babana hiçbir şey bırakmıyorsun ve onları kocaman bir bilinmezlikle yalnız başına bırakıyorsun. Neyse, neticede Hannah'ya en çok kızdığım şey dizinin konusu. Kasetlerde olan herkes kasetlerde olmalı mıydı? Kocaman bir soru işareti. Clay, Alex, Zach, Sherry, yani en çok Clay kasetlerde olmalı mıydı? Her fırsatta ittiğin, her fırsatta uzaklaştığın ve hiçbir zaman bir açıklama yapmadığın, başından geçen şeyleri, yaşadığın zorlukları anlatmadığın, o biraz üstüne geldiğinde kaçtığın birini sen benim yanımda olmadın diye suçlamak ne kadar mantıklı? Yani evet, kelebek etkisi anlatılmak istenmiş. İşte Alex'in listesi, sonra Justin, sonra diğer futbol takımı üyeleri falanlar filanlar. En sonunda Bryce'ın tecavüzüyle kelebeğin kanat çırpışı kasırgaya dönüşüyor. Bunu anlatmak istemişler, çok açık. Ama herkesin kasetlerde olması ve herkese bir kaset adanması bence sadece konsepti bozmamak için. Hannah demiş ki ben böyle bir fikir buldum, suçlayabileceğim birkaç kişi var ama olaya dahil olan daha fazla insan var. O yüzden işte konsept bozulmasın, herkese bir kaset vereyim demiş gibi sanki. Hannah'nın psikolojisi sonlara doğru gerçekten çok bozulmuştu. Kendisine yapılan tecavüz, Jessica'ya yapılan tecavüz, Jeff'in ölümünün suçunu üstlenmesi vesaire vesaire en sonunda gerçekten boş bir kabuğa dönüşmüştü. Ve eğer suçlayabileceksek Bryce'tan başka birilerini, bu Hannah'ya en yakın olması gereken ama bu kabuk halini fark etmeyen insanlardır. Belki Clay bir yönden böyle bir suçluluk duyuyor olabilir, duyması gerekiyor olabilir ya da.
Ama bence tek suçlu Bryce ve Hannah. Ve tabii ki <laughs> bir de bir rehber öğretmen vakası var ki tam bir fiyasko. Umarım dışarıda işini böyle yapan insanlar yoktur. Aslında düşününce Hannah'nın yaşadığı şeyleri çoğumuz yaşıyoruz. Başka bir yere taşınmak, en yakın arkadaşını kaybetmek, onun taşınması ya da başka bir şey. Sonra başka bir arkadaş bulup onu da kaybetmek, tamamen yalnız kalmak. Bunlar hayatımızda dönem dönem olabilecek şeyler. Eğer Hannah yalnız kalmasaydı, Jessica'yı ve Alex'i kaybetmeseydi bunlar olur muydu? Çünkü gerçekten yalnızlık hisseden insanları anlayabiliyorum. Alexander Supertramp'in de dediği gibi mutluluk sadece paylaşıldığı zaman gerçektir. Bir insana yalnız olmadığını anlatamazsın, yalnız olmadığını gösterirsin. Ama buna sizin de izin vermeniz gerekiyor. Hannah izin vermiyordu ve kendi yalnızlığını suçuna atabileceği tek insan aslında yine kendisi. Hannah'nın intiharı izlemekte çok zorlandığım bir sahneydi. Çünkü izlenmesi zor bir sahne çekmişler. Yani bilerek yapmışlar bunu. Annesinin onu bulması, kendi gözünün gördüğü şeye inanmaması, her şey güzel olacak demesi, sarılması gerçekten inanılmaz etkileyiciydi. Taşa döndüm o sahneleri izlerken. Normalde Hannah kitaplarda hap içerek intihar ediyormuş ama burada bu yolu seçmişler. Sanıyorum ki işte yine bir caydırıcılık, o korkunç görüntü falan, subliminal. Diğer karakterlerden biraz bahsedelim. Courtney iğrençti. İğrenç bir karakterdi. Hakkında konuşmak bile istemiyorum. Tiksiniyorum yani. Korkunç, ikiyüzlü. Gerçekten ya tanımlayacak kötü kelimeler benim dağarcığımda <laughs> yok. Hannah'nın yanında olmasına bir fırsat verdiği insanlardan biriydi. Ama çok yanlış bir insandı. Jeff kesinlikle daha iyisini hak ediyordu. Jeff'in ölümü Hannah'nın ölümünden daha çok üzdü herkesi. Çünkü gerçekten pamuk şeker gibi bir insandı. <laughs> Jessica Hannah kadar ağır şeyler yaşadı. Dönüp baktığınız zaman Alex'in dağıttığı listede o da vardı. Hem de negatif bir şekilde vardı. Ve bunu yapan kişi sevgilisiydi. Bu listeyi yapan kişi sevgilisiydi. Sonra ondan ayrıldı. Başka biriyle beraber oldu. O da en yakın arkadaşının sana tecavüz etmesine izin verdi. Hiçbir şey yapmadı ve bunu senden sakladı. Aslında Jessica'nın yaşadıkları Hannah'nın yaşadıkları kadar ağır, belki daha ağır. Justin karakteri hiç yabancı bir karakter değil. Her dizide, her filmde görebileceğimiz zorba, kötü görünen ama aslında zor bir geçmişi olan ve bunun sonucunda böyle davranan bir insan. Aslında içinde çok güvensiz falan filan. Yani eskiden ben de buna inanırdım. İnsanların bir sebeple kötü olduğunu ya da kötü davrandığına inanırdım, inanmak isterdim ama artık o tarafımı kaybettim. Çünkü çevremde o kadar çok sebepsiz zorbalık yapan, sebepsiz kötü olan insan var ki Yani bazı insanlar sadece kötüdür. Dizilerde, filmlerde o karakteri daha sevilebilir ya da daha izlenebilir, empati kurulabilir göstermek için bu şekilde geri planda böyle şeyler yaşamış oluyorlar. Ama dediğim gibi artık ne inandırıcı geliyor ne de seviyorum karakteri. Ryan'ın kasetlerde olması bence büyük bir saçmalıktı. Şiir çok güzeldi. <laughs> Alex ve Tyler hakkında daha sonra konuşacağım. İkinci sezonda neler olabileceğiyle ilgili birkaç fikrim var. Dizinin en büyük kusurundan bahsetmek gerekirse bence çok yavaş. Çok ağır ilerleyen bir temposu var. Bazı bölümlerde hadi yapabilirsin lütfen <laughs> diye teşvik edici konuşmalar yapma gereği duydum. O kadar ağırdı. Bir dokuzuncu bölüme kadar falan beni izlemeye iten tek şey Clay'in kasetinde ne olduğunu çok merak etmemdi. Bence çoğu kişi de böyle hissetmiştir diye düşünüyorum. Ama bir yerden sonra çok vurdu, çok bağladı. Kendi kendine akmaya başladı. Zaten dizinin temposu da hızlandı. Ben üç günde falan bitirdim sanırım. Peki siz kaç günde bitirdiniz? Tony gibi bir gecede hepsini mi izlediniz yoksa Clay gibi günleri yaymayı mı tercih ettiniz? Ve dizi herkesin de dediği gibi on üçüncü bölümünde bitmeliydi ve kapanmalıydı. Bu kadar açık uç bırakmalarının sebebi evet ikinci sezon geliyor müjde gibi şeyleri çaktırmaktı. Ama çok güzel bir konu. Zaten kitap tek kitap. Ne gerek vardı diyor insan. Şimdi ikinci sezonda ne olacak? Dizi yavaş yavaş kan gölüne dönüyor. Jeff'in ölümü, Hannah'nın intiharı, Alex'in kendini vurması ya da kendini mi vurdu? Şimdi Tyler'ın sezon sonunda bir sürü silahın olduğunu gördük. Bunun ne anlama gelebileceği hakkında bir sürü fikir üretebiliriz. Öncelikle karanlık odasında bizimkilerin fotoğraflarını gördük. Onların peşine düşüp tek tek öldürmeyi düşünüyor olabilir. Ama bence diğer ihtimal, yani bir okul saldırısı planladığı ihtimali çok daha yüksek. Çünkü bu Amerika'nın ikinci büyük yarası. Teenage intiharlarından sonra silahlı okul saldırıları. Zaten o kadar silahı bir olay yaratmak, bir şov yapmak istiyorsan toplarsın. Öteki türlü gerek yok. O karanlık odada Tyler, Alex'in fotoğrafını indiriyor. Şimdi bu da iki anlama gelebilir. Bir, Alex daha önceden ona arka çıktığı ve hırpalanmaktan kurtardığı için tamam artık senin peşini bırakıyorum indirmesi olabilir o. Ya da iki, evet başlıyoruz, İlk kurbanım sensin Alex, seni öldüreceğim diye peşine düşüp onu vurmuş olabilir. Yani aslında Alex intihar etmemiş olabilir. Diğer bir ihtimal ise Alex'in intihar ettiği, yani Tyler'ın daha planlarına başlamadığı ihtimal. Alex eğer gerçekten intihar ettiyse, ki gördüğümüz kadarıyla Hannah'ya olanlar hakkında en çok pişmanlık duyan ve üzülen kişilerden birisi oydu. Eğer intihar ettiyse dizi anlatmak istediğini seyirciye birebir yaşatmış oluyor. Çünkü biz diziyi Clay'in gözünden Hannah'nın yaşadıklarına bir pencere olarak izledik ve Alex arka plandaydı. Ama aslında Alex de kötü şeyler yaşıyor ve psikolojisi gitgide bozuluyordu ve bunu biz fark etmedik. Sonunda da intihar etti. Eğer böyleyse gerçekten çok sadistçe, gerçekten çok korkunç ama etkili de. İntihar hakkında konuşmak benim haddime değil. Herkesin bir adımını ötekinin önüne atmasının sebebi farklı. Benim dünyamı sevgi döndürüyor. Sevdiğim insanlar, sevdiğim şeyleri yapmak. Herkesin farklı bir sebebi olabilir. Eğer yalnız hissediyorsanız size öyle hissettirmeyecek insanları bulun. Gerçekten köşede bir yerde bekliyorlar. Herkes için birileri var. Yardım istemekten, yardım çığlığı atmaktan çekinmeyin. Sizi eleştirenlere aldırmayın. Kimin hangi olaydan ne kadar etkileneceğini biz seçemiyoruz. Dünyada milyarlarca insan var ve o milyarlarca insanın her biri birbirinden farklı. Her birinin olayları algılayış ya da olaylardan etkileniş derecesi farklı. Bir yerlerde birilerinin çok daha büyük dertlerinin olması senin derdini küçültmüyor ne yazık ki. Herkesin derdi kendine. Size öğüt falan vermek de haddime değil ama ben sadece size kendime söylediğim şeyleri söylüyorum. Son olarak kaos teorisinden, kelebek etkisinden bahsetmeleri, arka planda bir kızın, bir genç kızın intiharının gerçekleşmesi, onun hakkındaki dedikoduların yayılması ve bu intihara kimsenin geldiğini görmemesi gibi sebeplerden, ayrıca çok güzel soundtrackleri olması gibi bir ortak noktadan Life is Strange'e çok benzettim. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve sizi gülümsetecek nedenler aramaya devam edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Was full of terror, and your eyes were filled with tears.